Hola amigos. Bugün bu başlığı gördüğünüzde aklınıza büyük ihtimalle The Godfather üçlemesi ya da Mafya oyun serisi geldi. Çünkü bugün mafya dediğimiz kavram bize en çok bu iki yapım üzerinden anlatıldı. Ama şunu en baştan söyleyelim. Bu filmler veya oyunlar yalan değil. Evet. Ama gerçeğin tamamı da değil. Çünkü bu hikayeler halkla buluşabilmek için olayları daha basit, daha dramatik ve çoğu zaman daha romantik hale getirir. Gerçek İtalyan mafyası ise daha çok sistematik, çok daha kirli ve çok daha acımasızdır. Gelin The Godfather'da Don Corleone olarak izlediğimiz ve mafya oyunlarında görev görev yaşadığımız bu dünyanın gerçek yüzüne bakalım. on dokuzuncu yüzyılın ortalarında Sicilya, Avrupa'nın ve Amerika'nın en değerli tarım ürünlerinden birinin merkezindeydi. Limon. Bu dönemde limon sadece bir meyve değildi. Denizcilikte İskorbüt hastalığının önlediği bilimsel olarak kanıtlandıktan sonra özellikle İngiliz ve Amerikan donanmaları için stratejik bir ürün haline geldi. Bu durum Sicilya'daki limon bahçelerinin olağanüstü derecede karlı ve aynı zamanda savunmasız bir hedef haline getirdi. Sicilya'da devlet otoritesi bu dönemde son derece zayıftı. Toprak sahipleri geniş arazilere sahipti. Ama bu arazileri koruyacak ne düzenli bir polis gücü ne de etkili bir yargı sistemi vardı. Limon bahçeleri yüksek duvarlarla çevriliydi ancak bu duvarlar hırsızlara, sabotajcılara ve şantajlara karşı yeterli değildi. Özellikle hasat döneminde yapılan küçük bir zarar bile bütün sezonun mahvolmasına neden olabiliyordu. Bu ortam şiddet tehdidini hizmete dönüştüren yeni bir güç alanı yarattı. İşte bu noktada başlangıçta resmi olmayan özel koruma ağları ortaya çıktı. Bu gruplar limon bahçesi sahiplerine şu vaatte bulunuyorlardı. Bahçeni biz koruruz, bunun bir bedeli var. Önemli olan detay şuydu aslında. Bu korumayı sunanlar çoğu zaman bahçeye zarar verme potansiyeline sahip olan aynı kişilerdi. Yani tehdit de çözüm de aynı kaynaktan geliyor. Bu yapı zamanla sistematik hale geliyor ve koruma adı altında düzenli bir ödeme alınan bir düzene dönüştü. Gün o zamanlar koruma parası, şimdikinin ismi ise haraca döndü. Bu düzen basit bir haraç sisteminden ibaret değildi. Limon ticareti uluslararası pazarlara açıldıkça bu koruma grupları üretimden taşımaya, limonun kontrolünden aracılara kadar uzanan bir zincir kontrol etmeye başladı. Devletin dolduramadığı otorite boşluğunu şiddet, korku ve güvenlik vaadiyle doldurdular. Böylece mafya halktan kopuk bir suç örgütü olarak değil, yerel ekonomik düzenin bir parçası olarak kök saldı. Akademik çalışmalarda özellikle vurgulanan nokta şudur. Sicilya mafyası rastgele olarak ortaya çıkmış bir suç yapısı değildir. Belirli bir coğrafyada belirli bir ürünün yüksek değeri ve devletin zayıflığı birleştirildiğinde doğmuştur. Limon bahçeleri Cosa Nostra'nın ilk laboratuvarı olmuştur. Daha sonra bu model narenciye dışındaki sektörlere, şehirlere Ve en sonunda uluslararası suç ağlarına taşınmıştır. Kısacası İtalyan mafyanın temeli bir ideolojiye, bir onur, bir aile onuruna ya da romantik bir mafya kültürüne bağlı değil. Korunamayan ama çok değerli bir ürüne dayanır. Şu anda pazardan <laughs> muhtemelen kilolarca aldığınız limondan başlıyor. Peki Cosa Nostra yani bizim şeyimiz ne anlama geliyor? Gelin bunu beraber öğrenelim. Bu ifade basit bir isim değil. Aksine dış dünyaya kapalı bir düzenin şifresi. Cosa Nostra üyeleri dışında kimsenin tam olarak bilmemesi gereken, devletin yerini alan, kendi kuralları, kendi cezaları ve kendi adaleti olan bir yapıyı tanımlar. Yine akademik çalışmalarda ve özellikle altı çizilen bir gerçek var. Cosa Nostra hiçbir zaman kendisini mafya olarak tanımlamamıştır. Onlar için bu yapı bir suç örgütü değil, alternatif bir yönetim biçimidir. Hatırlıyor musunuz? The Godfather'da Vito Corleone'nin söylediği "ben adalet isterim" cümlesi işte tam olarak bu zihniyeti yansıtıyor.
Come to me and say, Don Corleone, give me justice.
Devletin olmadığı yerde Cosa Nostra vardı. on dokuzuncu yüzyıl Sicilya'sında devlet köylere ulaşamıyordu. Mahkemeler yavaş ve etkisizdi. Polis yok denecek kadar azdı. Bu boşlukta insanlar malını, ailesini, emeğini koruyacak bir güce ihtiyaç duydu. Cosa Nostra tam olarak burada ortaya çıktı. Önce koruyucu olarak. Ama bu koruma sistemi çok kısa sürede seni bizden başka herkese karşı koruruz ama bize karşı değilsen noktasına döndü. Cosa Nostra ayakta tutan tek şey bir lider değil, aileler arasında kurulan bir dengedir. Her aile yani familya kendi bölgesinde mutlak otoriteye sahiptir. Bölgeler mahalle olabilir, bir kasaba olabilir, bazen sadece birkaç sokak da olabilir. Ama kural net. O bölge o ailenindir. Mafya oyunlarında haritanın renklerle bölünmesi, The Godfather'da New York'un aileler arasında paylaşılması tam olarak da bu sistemin bir yansıması. Sicilya'daki temel aile yapısı, akademik makalelere göre Sicilya'da yüzlerce küçük aile var. Ama bunların hepsi eşit güçte değil. Bazı aileler sadece haraç toplarken bazıları limanları, inşaat ihalelerini, tarımı, kaçakçılığı kontrol ediyordu. Bu aileler zamanla ittifaklar kurdu. İşte bu ittifaklar Cosa Nostra'yı asıl büyüten etkenlerden bir tanesi oldu. Komisyon, yani kupola. Aileler tamamen bağımsız değildi. En güçlü ailelerin liderleri kupola adlı verilen kurulda toplanırdı. Bu yapı aileler arasındaki savaşları önlemek, büyük infazları onaylamak, bölgeleri yeniden paylaşmak için kurulmuştu. The Godfather'daki o uzun masa sahnesi Herkesin sessizce oturduğu toplantı. Yani tam olarak kupoladır. Burada şu kural geçerli. İzinsiz kan dökülmez. Aileler arası kurallar. Cosa Nostra'da bir aile başka bir ailenin üyesini izinsiz olarak öldüremez. Başka ailenin bölgesinde izinsiz iş yapamaz. Aile onayı olmadan intikam alamaz. Bu kurallar bozulursa vendetta başlar. Vendetta'nın anlamı ne diye sorarsanız kan davası. Ama bu günümüzdeki aşiret olarak değil, bambaşka bir şey aslında. Vendetta başladığında çatışma yıllarca sürebilir, masumlar ölür ve devletin ilgisi artar. Bu yüzden Cosa Nostra savaş değil denge ister. Don Vito Corleone'nin sürekli barıştan bahsetmesi tesadüf değildir. Çünkü gerçek mafya bilir ki savaş para kazandırmaz, savaş dikkat çeker, savaş sonu getirir. En güçlü donlar sessiz olanlardır. Hiyerarşi nasıl mı? Disiplinli bir düzen var. Cosa Nostra kaotik değil. Aksine son derece askeri bir disiplinle çalışıyorlar. En üstlerde capo bulunur. Yani ailenin mutlak lideridir ve son söz her zaman ona aittir. Capo'nun yanında consigliere vardır. Bu kişi genellikle yaşlı, tecrübeli ve sakin biridir. Danışmanlık yapar, anlaşmazlık çözer, savaşı değil dengeyi savunur. Yani The Godfather'daki Tommy Hagen'dan bahsediyorum aslında. Cosa Nostra sokak çetesi değil. Plansız şiddet uygulamaz, her infaz bir karardır. The Godfather'daki komisyon toplantıları, mafya oyunlarındaki aileler arası görüşmeler tamamen gerçek aslında. Çünkü her cinayet dengeyi bozar mı, başka bir aileyi kışkırtır mı, devletin ilgisini çeker mi diye dikkatlice hesaplanırdı. Peki kabul törenleri nasıl oluyor diye sorarsanız, tören adımları şu şekilde. Adayın parmağı iğneyle delinir, kan bir aziz resmine damlatılır, resim yakılır ve aday yemin eder. Giuro di essere fedele a Cosa Nostra, che le mie carni brucino come questa santina siano montero il cremento. Yani bunun anlamı Cosa Nostra'ya sadık kalacağımı yemin ederim. Eğer ihanet edersem etim bu resim gibi yansın. Bu sözler mahkeme tutanaklarında geçer. Peki bu omerta ne? Şimdi aileye girdiniz ve aileye girdiğinizden itibaren şunu anlamanız gerekiyor ve en önemli bilmeniz kelime, kavram bu. Omerta. Omerta günümüzde sessizlik yemini olarak geçerken aslında sadece öyle olmadığını anlayalım. Omerta Cosa Nostra'nın anayasasıdır. Peki omerta nedir? Devlet yok, polis yok, adalet yalnızca aile tarafından sağlanır. Bir üye için polise gitmek, mahkemede konuşmak, ifade vermek, onursuzluk hatta ölüm sebebidir. Bu yüzden mafya oyunlarında ve The Godfather'da şu cümleleri sık sık duyarsınız. Konuşma, bu bir aile meselesi, polisle işimiz olmaz. Bunlar bir sinema repliğinden öte gerçek omerta kültürünün yansımasını teşkil ediyor aslında. Peki neden ortaya çıkıyor? Gelin bunu konuşalım. Yine on dokuzuncu yüzyıl Sicilya'sına gidiyoruz. Devlet uzak, polis yok, mahkemeler zayıf. Halkın tek çözümü kendi içinde adaleti sağlamak oluyor. İşte omerta da tam bu kısımda ortaya çıkıyor. Devlete güvenmiyor ve halk şunu benimsiyor. Sorunu dışarı anlatma ve kendi içinde çöz. Bu zihniyet zamanla mafyanın kuralına dönüştü.
Bir de bilmeniz gereken kavramlardan bir tanesi onur adamı. Üyeler kendilerine asla mafya demezler. Onların kullandığı ifade şu: Uomo d'onore, yani onur adamı. Uomo d'onore için susmak erdem, acı çekmek güçtür. Konuşmak ihanet. Bu yüzden Omerta sadece korkuyla değil, onur anlayışıyla da beslenmiştir. Ve Omerta bireysel bir kural değil, aileyle birlikte işliyor. Bir aile üyesi konuşursa tüm aile leke alır, tüm aile leke alır, itibar kaybolur, diğer aileler saldırıya açık hale gelir. Bu yüzden Lupara Bianca, yani beyaz av tüfeği. Bu ne demek? Ceset yok, mezar yok, iz yok. Kişi denize atılır, betona gömülür, asitle eritilir. Peki bu yıllarca neden kırılmadı diye düşünüyorsanız gücü şuradan alıyor. Korku, onur, aile ve gelenek dört şey birleştiği zaman polis delil bulamaz, tanık çıkmaz, davalar çökerdi. Bu yüzden Cosa Nostra yıllarca dokunulmaz kaldı. Ama her sistem bir yerden çatlar. Ve o çatlak şuradan geldi. Tommaso Buscetta. Çünkü Buscetta Omerta'yı yıkan adamdır. Cosa Nostra içeriden parçalayan ilk büyük isimdir. Peki nasıl mı çökertti? Gelin hep beraber bunu öğrenelim. Cosa Nostra koruldu, limonlar korundu ve herkes artık onlara dokunulmaz gözüyle bakarken bir adam çıkıyor. Tommaso Buscetta. on üç Temmuz bin dokuz yüz yirmi sekizde doğuyor. Sicilya mafyasının içinden gelen İtalya, Amerika ve Brezilya'da suç faaliyetlerine karışmış bir mafya üyesi. Ama bin dokuz yüz seksenlerde her şey değişiyor. Buscetta'nın ailesinden birçok kişi mafyacı savaşlarda öldürüldü. Bu noktada Buscetta Cosa Nostra'ya olan inancını kaybetti. bin dokuz yüz seksen dört yılında yakalandı ve tarihte ilk kez bir mafya üyesi Omerta'yı bozmayı kabul etti. Buscetta'nın ifadeleri sayesinde Cosa Nostra varlığı resmen kabul edildi, aile yapısı ortaya çıktı, hiyerarşi çözüldü ve bu ifadeler bin dokuz yüz seksen altı seksen yedi yıllarında görünen Maxi davasının temellerini oluşturdu. Bu dava tarihin en büyük mafya karşıtı davası olarak kabul edilir. Tommaso Buscetta sıradan bir itirafçı değildi. O, Cosa Nostra'nın kendisi hakkında yalan söylediğini kanıtlayan ilk adamdı. Çünkü mafya yıllarca devlete şunu söylemişti. Mafya diye bir merkezi yapı yok, bunlar sadece bağımsız suçlular. Buscetta ise savcı Giovanni Falcone'un karşısına oturdu ve bu yalanı tek tek parçaladı. Buscetta açıkça ilk kez şunu söyledi. Cosa Nostra bir efsane değil. Hiyerarşi, hiyerarşisi olan, kuralları olan, emir komuta zinciri bulunan tek bir örgüttür. Ve ardından Falcone'a sözlediği şemalarla anlattı. Buscetta'nın en kritik ifadesi şuydu. Commissione. Buscetta'ya göre Sicilya'daki tüm ailelerin üstünde bir yönetim kurulu vardı. Büyük savaş kararları, patron infazları, bölge paylaşımı tek bir danı değil, bu komisyonun onayıyla alınırdı. Yani videonun ortasında size anlattığımız şey. Bu bilgi devlet için bir şoktu. Çünkü artık savcılar şunu diyebiliyordu. Bir, bu bireysel suç değil, organize bir suç örgütü. Buscetta Falcone'a tek tek şunları çizdi. Palermo ailesi, Corleone ailesinin yükselişi, Salvatore Riina perde arkasındaki gücü, Ve özellikle şunu vurguladı. Bir asker kafasına göre adam öldürmez. Emir yukarıdan gelir. Bu ifade yüzlerce cinayeti patronlara kadar bağlayan hukuki bir zinciri kurdu. Buscetta Omerta'nın sanıldığı gibi bir onur olmadığını söyledi. Onun cümlesi şu şeklindeydi. Omerta güçlülerin zayıfları susturma aracıdır. Yani sessizlik erdem değil, sessizlik korku anlamına geliyor. Bu ifade mafyanın kendi mitini, mitini kendi ağzından yıkmasıydı. Buscetta mahkemede ilk kez kanlı yemin, aziz resmi, ateş, sonsuz sadakat ritüelini ayrıntılarıyla anlatmıştı. Zaten bu videodan dinlediğiniz çoğu şey makalelere ve çoğu ifade tutanağına bağlı olarak anlatıldı. Yani bu film hikayesi değil, oyun senaryosu değil, bir mahkeme tutanağıyla anlatılan bir video oldu. Falcone şunu fark etti. Buscetta parayla konuşmuyor, intikamla konuşmuyor, sistemi çöktüğü için konuşuyordu. Çünkü Buscetta'nın ailesi Corleone klanı tarafından neredeyse tamamen yok edilmişti. Buscetta'nın ifadeleri sayesinde dört yüz yetmiş beş mafya üyesi yargılandı. on dokuz kişiye müebbet verildi. Mafya ilk kez hukuken örgüt kabul edildi ve bu dava tarihe geçti. Ve o günden sonra Cosa Nostra asla eskisi gibi olmadı. bin dokuz yüz doksan iki yılında Cosa Nostra devlete savaş açtı. Giovanni Falcone eşi ve korumaları otobanın altında yerleştirilen yarım tonluk bombanın patlamasıyla öldürüldü. Sonra Paolo Borsellino annesinin evinin önünde patlatılan bombalı bir araçla öldürüldü. Sonuç, bu olaylar İtalyan halkını sokağa döktü. Devlet bu dönemi bitirmek için orduyu Sicilya'ya indirdi. Canavar lakaplı patron Toto Riina bin dokuz yüz doksan üçte yakalandı ve Cosa Nostra mutlak hakimiyeti sona erdi. Umarım anlattıklarım ilginizi çekmiştir. Daha fazla bu tarz bilgiler istiyorsanız, daha fazla böyle içerikler istiyorsanız yorum ve like atmayı unutmayın. Daha fazla hangi tanımları, bilgi videolarını istiyorsanız yorumlarda hepinizi bekliyorum. Hepsini okuyacağım. Beğendiyseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.